Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Sultangazi'den devam ediyoruz efendim ve sizler için EKİNLİ Sigorta'ya konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Hasan İlbaş bulunuyor. Kendisinden çalışmaları hakkında bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle sizi tanıyalım. Hasan İlbaş kimdir?
Hasan İlbaş, bin dokuz yüz seksen dört İstanbul doğumluyum. Aslen Sivaslıyım, Zara Ekinli köyündenim. Ee, üç çocuk babasıyım. Üniversite eğitimimi bitirdikten sonra öğretmenliğe başladım.
Evet.
Öğretmenlik hayatımdan sonra e, insanlara daha faydalı olabileceğim bir sektör olan sigortacılığa, e, insanların kötü günlerinde yanlarında olmak adına e, bu sektörü tercih ettim ve sigortacılığa on yıldır sektörde devam ediyorum.
Tebrik ederiz. Peki poliçe sahiplerinin başına herhangi bir kaza geldiğinde, bir şey olduğunda size hemen ulaşabiliyorlar mı?
Kesinlikle telefonlarımız yedi yirmi dört açık vaziyette. Hiçbir zaman telefonlara bakmamazlık diye bir huyumuz, öyle bir şeyimiz hiçbir zaman söz konusu dahi olamaz. E, hatta şunu yapıyoruz, müşterilerimize yol yardım servisi numaralarını değil, kendi telefon numaralarımızı veriyoruz. Yolda kaldıklarında dahi çekiciyi değil bizi arıyorlar. Çekicilerine kadar her şeyin yönlendirmesini biz yapıyoruz. Bununla ilgili de hasar departmanı personelimiz var. Bu anlamda destek veriyoruz müşterilerimize.
Harika. Tabii bu da izleyicilerimiz için bir avantaj çünkü EKİNLİ Sigorta yedi yirmi dört hizmet veriyor, değil mi?
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Peki buradan son olarak izleyicilerimize sigortalar hakkında neler söylemek istersiniz? Ne gibi önlemler alsınlar?
Şöyle söyleyeyim, zamanı geldiğinde tedarik edemeyeceğiniz iki şey vardır. İhtiyaç duyduğunuzda yanınızda bulamayacağınız. Biri dost, diğeri de sigortadır. Dolayısıyla biz yapmış olduğumuz samimiyetimizle, poliçelerimizle, şeffaflığımızla, dostluğumuzla sigortalarınızı yapmak üzere sizleri bekliyoruz acenteliğimize.
Kesinlikle öyle. Önce canınızı, sonra sevdiklerinizi ve mallarınızı garanti altına almak için EKİNLİ Sigorta'ya uğrayabilirsiniz efendim. Poliçeleri, çeşitlerini görebilirsiniz, karar verebilirsiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Sultangazi'deydik. EKİNLİ Sigorta'ya sizler için konuk olduk efendim. Sigortalar hakkında bilgiler aldık sizler için. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.